Bir başka sorumuz da şu. Süt emme meselesinde süt emen çocuğun diğer kardeşleri de süt emziren kadının çocuklarına süt kardeş olurlar mı? Toplumumuzda süt emme genellikle köy yerlerinde çok yaygındır. Ama bu süt emziren kadınlar da çocuğu o kadından süt emen aileler de süt emmenin fıkhını bilmiyorlar. Genellikle köy yerlerinde mesela işte çocuğu olan, yani süt çocuğu olan bir kadın bir işe giderken komşu kadına bırakıp gidebiliyor değil mi? Diyor ki işte ya şu çocuğuma bir bakıver diyor ben gelinceye kadar diyor. İşte yarım gün işte ya da bugün sen bakıver diyor. O kadının da diyelim ki süt emen çocuğu var. Bu çocuk işte acıktığı zaman, durmadığı zaman, bağırdığı zaman bir göğsünü kendi çocuğuna veriyor, bir göğsünü de çıkarıp ona veriyor ve emziriyor değil mi? Ve bunlar süt emme şeyini bilmedikleri için hiç de kimseye bir şey demiyorlar. Halbuki böyle bir durum olduğu zaman, yani bir kadın bir başkasının çocuğunu onların haberi olsun olmasın emzirdiği zaman hemen kendi kocasına, kendi akrabalarına ve o kadına, o kadının yani çocuğun annesine, çocuğun yakınlarına diyecek ki bakın ben bu çocuğu emzirdim. Bu çocuk benim süt çocuğumdur. İleride bir şey olursa benim çocuklarımdan bu evlenemez diyecek. Bunu söyleyecek. Söylemezse Allah korusun. Bilinmezse bu ileride o çocukla o kadının çocuk mesela süt emen erkekse o kadının kızıyla evlenebilir Allah korusun. Bu durumda da süt kardeşliği haram olduğundan dolayı, yani süt kardeşleriyle evlenmek haram olduğundan dolayı büyük bir harama girmiş olurlar. Dolayısıyla bunu yapmaları lazım. Ama halkımız bunu bilmiyor ve sık sık işte bu süt emzirmeler oluyor. Bunlara dikkat edilsin. Eğer böyle eşlerinizden falan bir başkasının çocuğunu emzirenler varsa mutlaka kayıt tutulsun ve hem kendi akrabalarına hem de o süt emen çocuğun akrabalarına mutlaka bildirilsin ki ileride facialara yol açılmasın. Gelelim sorumuza. Sorumuzda diyor ki süt emme meselesinde süt emen çocuğun diğer kardeşleri de süt emziren kadının çocuklarına süt kardeşi olurlar mı? Yani buradaki şu. Diyelim ki bir çocuk bir kadından süt emdi. Bu süt emen çocuğun diğer kardeşleri de var. Ama onlar o kadından emmediler. Sadece ve sadece o kadından süt emen çocuk o kadının çocuklarına süt kardeş olurlar. Anladınız değil mi? Sadece bir kadından süt emiyorsa yabancı bir kadının çocuğu, o süt emen çocuk o kadının çocuklarına süt kardeş olur. Onun diğer kardeşleriyle bir bağlantısı olmaz. Onun diğer kardeşleri o kadının çocuklarına süt kardeşi olmazlar. Onlar evlenebilirler. Yani o süt emen çocuğun üstünde olsun altında olsun çocuklar o kadının çocuklarına süt kardeşi olmazlar ve hiçbir haramlıkta tahakkuk etmez. Onlar evlenebilirler. Sadece o süt emen çocuk o kadının süt çocuğu olacağı için o kadının çocuklarına, ister o kadının o andaki kocasından olan çocuklar olsun, ister daha önce evlenmişse Başka kocası varsa o kocasından da çocukları olsun, onların hepsine süt kardeş olur. O kadının kocasının ister önceki başka kadından çocuğu olsun, ister bu kadından çocuğu olsun, hepsine süt kardeş olurlar. O kadın onun süt annesi olduğu gibi onun kocası süt babası olur. Kadının kardeşi süt dayısı olur. Kadının kız kardeşi süt teyzesi olur. Kadının kocasının kardeşi süt amcası olur. Kadının kocasının kız kardeşi süt halası olur. Yani normal şu andaki bir çocuğun için babasının kardeşi nasıl amcası olursa, babasının kız kardeşi nasıl halası olursa, annesinin kız kardeşi nasıl teyzesi olursa, o süt emen çocuk da süt emdiği kadının bütün akrabalarına ne olur? Hısım olur. Anne babadan doğan bir çocuğun kendi akrabalarıyla evlenmesi nasıl haramsa, süt emdiği kadının evlenmesi haram olan şeyleriyle halası, teyzesi, çocukları, yeğenleriyle beraber de evlenmesi haram olur kardeşler. Tamam mı? Bunu bu şekilde bilmemiz gerekir. Fakat maalesef işte sık sık soruluyor bu. Bazıları da şöyle diyorlar. Efendim o çocuğun, süt emen çocuğun alttaki çocukları süt kardeş olurmuş, üsttekiler olmazmış falan diyorlar. Yani eğer o süt emen çocuktan sonra küçük kardeşleri varsa onlar da süt kardeş oluyormuş falan diyorlar. Yok böyle bir şey. Sadece ve sadece o süt emen çocuk, o kadınla süt bağı oluşmuş olur ve ona hısım olur, ona akraba olurlar, süt akrabası olurlar ve evlenmesi caiz olmayan kimseler evlenemezler. Tamam mı kardeşler? Bunları da bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri İslam'ı hakkıyla bilip bildiğimiz İslam'a hakkıyla teslim olanlardan eylesin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri her türlü küfürden, şirkten, haramlardan muhafaza eylesin. Allah kendi huzuruna razı olduğu kullar olarak alsın inşallah. Subhanakallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.